Çok günah işledim. Allah beni affeder mi? Değerli kardeşim, eğer bu soruyu kendine soruyorsan şunu bil. Kalbin henüz ölmemiş. Çünkü pişmanlık imanın hala nefes aldığının işaretidir. Çok günah işledim, o kadar çok ki artık dönüş yok gibi hissediyorum. Bak, bu cümle şeytanın en sevdiği cümledir. Çünkü şeytan insanı günahla değil, ümitsizlikle cehenneme sürükler. İşin hakikati şudur. Allah sadece günahsızları değil, tövbe edenleri de çok sever. Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyurur. De ki, ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Zümer 53. Dikkat et, burada bazı günahları demiyor, az günahı olanları demiyor, bütün günahları diyor. Kardeşim, İnsan hata yapabilen bir varlıktır. Hata yapmayan tek varlık Allah'tır. Ama insanın değeri hiç düşmemesinde değil, düştükten sonra yönünü nereye çevirdiğindedir. Pişmanlık hissetmen vicdanının çalıştığını, kalbinin hala canlı olduğunu, ruhunun hala Allah'ı aradığını gösterir. Bu hal reddedilmiş değil, aksine davet edilmiş olduğunun delilidir. Değerli kardeşim, bir kul düşün, ömrünü günahlarla geçirmiş ama bir gün kalbi kırık, ağlamış, diz çökmüş ve demiş ki, Ya Rabbi, ben bitik bir halde senin kapına geldim, merhametine sığınıyorum dese, sence merhameti sonsuz olan Allah, insanın annesinden daha merhametli olan Allah, tövbeyi sevinçle karşılayan Allah bu kulunu geri çevirir mi? Vallahi çevirmez. Bak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kul tövbe edince Allah onun tövbesine çölde devesini bulan kimseden daha çok sevinir. Allah sevinir. Çünkü pişman oldun, samimi bir tövbe ile Allah'a döndün. Kardeşim bak, şu çok önemli. Asla unutma, kulağına küpe olsun.
Affedilmeye engel olan günahın büyüklüğü değildir. Tövbenin samimiyetsizliğidir. Ve affı engelleyen şey çok günah işledim düşüncesi değil, artık affedilmem düşüncesidir. Bu düşünce Allah'tan değil, şeytandandır. Eğer Allah seni affetmek istemeseydi, inan pişmanlık vermezdi. Bu soruyu sordurmazdı. Kalbine bu sızıyı koymazdı. Günah seni Allah'tan uzaklaştırmadıysa ümitsizlik uzaklaştırır. Asla seni yoktan var eden Rabbinden ümidini kesme. Şimdi yapılacak bir tek şey var. Başını kaldır, kalbini aç ve şunu söyle. Ya Rabbi, ben günahkarım ama sen Rahmansın. Ben acizim ama sen affedicisin. Affına sığındım, beni kabul et Allah'ım de. Ve unutma, Allah'a dönüşte geç kalan yoktur. Dönmekten vazgeçen vardır. Değerli kardeşim, kalbini aç ve Allah'a dön. Bu sohbeti sonuna kadar dinlediğin için sana teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol.